Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sizlerle birlikte harika bir e, örnekle karşınızdayım. Birçok yerde kullanabileceğiniz, ister çeyizlik yeleklerinizde, isterseniz e, etol şallarda veya dilerseniz böyle koton yünlerle mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz ajurlu ve güzel bir örnek yapacağız. Bunun için ben angora yün tercih ettim özellikle anlatımda kullanmak için. Bir de üç numara misina şişim var. Örneğimizin bir tane deseni toplam yirmi bir ilmekten oluşuyor. yirmi birin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı altı tane ilmek ekliyoruz. Yine e, ara desenle bitireceğiz çünkü modeli. Sonrasında iki tane de kenar ilmeği ekleyerek modeli oluşturmaya başlıyoruz. İster bir lastik üzerine kurun, isterseniz bir diş haroşa boyuna örneği kurmaya başlayabilirsiniz. Birinci sıramız ön yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek örüyorum. Sonrasında bir ilmek artırıp iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Buraya ara örneğimizi çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar iki tane daha ters örüp altı ilmekli ara modelimden sonra asıl örneğime geliyorum. Bir tane ilmek üzerinden kurmaya başlıyoruz desenimizi. Bir düz ördük. Hemen yanına bir tane artırım yapıp yine ara desene geçiyoruz. Önce iki ters, bir ilmek arttırıp sıradaki, sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiveriyoruz. Tekrar iki ters ve örneğimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Burada iki tane ilmeğin tekrar yönlerini çevirip sola doğru kestikten sonra sol kesimin arkasına toplam altı tane düz ilmek örüyoruz. Şimdi modelimizin bir tanesi sıfırdan başlarken burası da yarıdan başlayarak ilerliyor arkadaşlar. altı düzden sonra yine örneği ara desenle bitiriyoruz. iki ters ördüm, bir ilmek arttırdım. iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Tekrar iki ters ve kenar ilmeğimizi de örüp birinci kurulum sıramızı ön yüzden bitirmiş oluyoruz. Tersine döndüğümüzde örneğimizin ikinci sırası oluyor. İlmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. Öncelikle iki tane düzüm, sonrasında iki ters ve tekrar iki düz. altı ilmekli olan bölümler ara bölümlerimiz. Desenimizin bir tanesinde toplam sekiz tane ilmek varken kesmekle birlikte tersinde yedi tane tersimiz kalıyor. Yine iki düz, iki ters Yine iki düz ve diğer desenime geldiğimde iki tane ters olarak örüp ara desenime geçiyorum. iki düz, iki ters ve iki düz. Şimdi tersinde modelin ilmeklerini her zaman gördüğümüz gibi çalışacağımız için buraya kadar dilerseniz bir daha göstermeyelim. Çünkü toplam yirmi sekiz sıradan oluşan uzunca bir model. Sadece ön yüzdeki kurulumlarla devam ediyoruz. Örneğimin üçüncü sırasındayım. Öncelikle iki ters. Bu sırada sağ kesim yapacağız. Yani iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum ve bir tane ilmek artırıp yine iki tersimi örüp ara desenimi bitiriyorum. Şimdi örneğimize geldiğimizde arkadaşlar burası sabit ilerleyen birinci ilmeğimiz olacakken yanına sürekli artırma yaparak ilerleyeceğim. Bir önceki sırada arttırdığımda düz olarak örüyorum. Yine iki ters, iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim, ilmek arttırdım ve iki tane ters ördüm. Buradaki desenimize geldiğimizde yine öncelikle iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Kalan bir, iki, üç, dört, beş tane düzümüzü örüyoruz ve tekrar ara desende iki ters, sonrasında sağ kesim yapıyorum. İlmeklerimi alttan battım, kestim ve ilmek artırdım. Yine iki tersimi örüp ön yüz üçüncü sıramızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Tersini dediğim gibi gördüğümüz gibi çalışacağız. O yüzden biz sadece örneğin ön yüzdeki kurulumlarıyla devam ediyoruz. Beşinci sıramızda kenar ilmeğimizden sonra sol kesimle ilerleyeceğiz. İki tersimizi ördük. Önce ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesimimizi yapıyoruz. Tekrar iki adet ters örüp bu desenimizi arttırıyoruz. Bakın birinci ilmek sabit ilerleyecek. Bir düz ördüm. Yanına artırmamı yaptım. Bir alt sıradaki attığım iki tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Tekrar iki ters, ilmek arttırdım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. iki ters ve desenimize geldiğimizde öncelikle iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesimimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Yine iki ters, ilmek arttırdım. iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. iki ters ve kenar ilmeğimiz. Bakın bir desenimiz açılırken bir desenimizi aynı anda kapatıyoruz. Gelelim ön yüzdeki örneğin yedinci sırasına.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tersimi ördükten sonra bir sıra sağdan bir sıra soldan keserek bu şekilde zikzakımızı oluşturuyoruz. Bu sırada sağ kesim yapacağız. Yani alttan batıp ilmek arttırıyoruz. Sonrasında iki ters. Bakın buradaki bölüm aynı şekilde bir düz örüyorum. Hemen arkasına artırıp bir, iki, üç tane oluşmuş ilmeğimi örüyorum. Yine iki ters. Alttan battım. İkisini birlikte kestim ve ilmek arttırdım. Sonrasında iki ters ve önce aynı noktadan iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Arkasında kalan üç tane düzümüzü örüyoruz. Tekrar ara tersimizde çalışıp ön yüzdeki yedinci sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersi hep aynı şekilde görüldüğü gibi çalışıyoruz. Bakın bu şekilde olduğu gibi örneğimizi sadece ön yüzden kurarak devam ediyoruz. dokuzuncu sıramızdayız arkadaşlar. Ara desenimizle başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüp önce bir ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Burada çevirmeseniz de olur ama ben çevirerek kesiyorum arkadaşlar. Tekrar iki tane tersimi örüp desenimize geldiğimizde önce bir düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Sonrasında yine iki ters ilmek artırdım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. iki ters. Önce desenimize geldiğimizde yönlerini çevirip ilmekleri sola doğru kesiyoruz ve kalan iki, iki ilmeğimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ara desenime geldim. iki ters ilmek artırıp sol kesim yapıyorum ve tekrar iki ters örüp ön yüzdeki sıramızı tamamlıyoruz. Tersini gördüğümüz gibi çalışıp ön yüzdeki on birinci sıramıza geldik. Önce ara desenimize çalışacağız. Bu sırada iki tersten sonra sağ kesim yapacağız. Yani şöyle alttan batıp önce kesim yapıyorum. Arkasına ilmek arttırıyorum. İki tersimi ördüm. Desenimize geldik. Bakın şöyle ajur ilmeklerimizin artılışını görebilirsiniz. Bir düz ördüm. Bir ilmek artırdım. iki, üç, dört, beş tane düzüm oldu. Tekrar iki ters ördüm. Yine önce alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Arkasına ilmek arttırıyoruz. iki ters. Buraya geldiğimizde yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Arkasında da bir tane düzümüz kaldı. Onu da örüp yine on birinci sıramızı Aynı sistematik şekilde birden artarken bir yerden keserek ilerletiyoruz. Tersini çalıştıktan sonra on üçüncü sıraya ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane tersimiz var ve bu sırada sol kesim yapıyoruz. Yani önce ilmek arttırıp sonra ilmeklerimizin yönlerini çevirip arkadan alıp kesiyoruz. İki ters. Buraya desenimize geldiğimde bir düzümü ördüm. Bakın şöyle saydığınızda toplam yedi tane ajur artırmanız olacak. Bu tam yedinci artırdım. iki, üç, dört, beş, altı tane düzümüz oldu ve ilk bölümü burada tamamlamış olduk. Tekrar iki ters. Önce ilmek artırdım. Yönlerimi çevirdim ilmeklerimin, sola doğru kesiyorum. iki tane tersimi örüp bakın şu şekilde burada da iki tane ilmeğimiz kalıyor. En başta toplam sekiz taneydi. Kese kese son ikiliyi de kesmiş olduk. Ve yine iki ters ilmek arttır. İlmeklerimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ve iki tane de tersimizi örüp ön yüzdeki on üçüncü sıramızı burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi örneği iki bölüme de ayırabiliriz aslında. Buradaki bölüm birinci bölümün bitişiydi. Buradaki örneğimiz en üst sıraya kadar arttı. Buradaki de en dibe kadar bir ilmek kalana kadar kestik. Şimdi burada bunun tam zıtını yapacağız. Çünkü burada sekiz tane düz ilmeğimiz oldu ve burada kestikten sonra bir tane ilmeğimiz kaldığı için tam zıt şeklini buraya çalışacağız. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane tersimizi örüyoruz. Bu sırada sağ kesimle ilerliyoruz. Alttan batıp iki ilmeği birlikte alıyorum. Arkasına ilmek artırıyorum. Tekrar iki tersimi ördükten sonra sekiz tane düzümüzün ilk altı tanesini şu şekilde üç, dört, beş ve altı düz olarak örüyoruz. Kalan ikisini de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. İki tersimi ördüm. Yine ara desenim var bu iki örneğin arasında. Orayı çalışıyoruz. Sağ kesim yaptık ve örneğimize geldik. Şimdi arkadaşlar burada bir tane düzümüz var. Bunun önüne ilmek atarak başlayacağız. Bakın önce ilmek attım. Ana ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonrasında yine iki ters.
Ve ara desenimizi bitiriyoruz. on beşinci sıramızı tamamladıktan sonra geldim on yedinci sıramıza. Bu sıradaki ara desenimizi sol kesimle ilerleteceğiz. Önce ilmek artırıp sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Tekrar iki tersten sonra bu sırada düz ilmeklerimizden tam beş tanesini düz olarak örüyoruz. beş düzden sonra kalan iki düzümüzü de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Yine burada iki tersimiz ve ara desenimiz var. İki tersten sonra sol kesim yaptım ve tekrar iki tane tersimizi ördük. Ana ilmeğimiz en sonda kalıyordu. Bakın artırdığım ilmeği ördüm. Buradaki ana ilmekten önce bir ilmek arttırdım ve onu da düz olarak ördüm. Şimdi bir sonraki sırada burayı daha net bir şekilde anlayacaksınız. Diğer ara tersimizi de örüp tersinde çalışıp ön yüzdeki örneğin on dokuzuncu sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tersimiz var. Bu sırada sağ kesim yapıyoruz. Yani alttan batıp ilmek kesiyoruz ve ilmek atıyoruz. Yine iki tersimi ördükten sonra iki, üç, dört tane düz örüyoruz. Kalan iki düzümüzü de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. iki ters, sağ kesim yapıyorum. Alttan battım, kestim, ilmek arttırdım ve yine iki ters. Dediğim gibi artırdığımız ilmekleri örüyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki. Önce ilmek artırıp bir düz örüyoruz ve tekrar ara desenimizi çalışıp ön yüzdeki sıramızı bakın bu şekilde oluşturuyoruz. Geldik yirmi birinci sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra bu sırada sol kesimle ilerleyeceğiz. Önce ilmek atıp yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru kesiyoruz. Yine iki ters. Desenimizde bir, iki, üç tane düz örüyoruz. Kalan ikisini de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. iki ters, ilmek attım, yönlerini çevirdim ilmeklerimizin. Arkadan alıp sola kestik. Yine iki ters. Desenimize geldiğimizde bakın bir, iki, üç düz ördüm, ilmek arttırdım, bir düz örüyorum. Tekrar iki ters ve ara desenimizi çalışıp örneğimizi tamamlıyoruz. Evet, bakın biri artarken yine biri azalıyor durumda ama bu defa ters bölümleri. Tersi yine aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi çalıştığımız için ben sadece ön yüzden örerek gösteriyorum arkadaşlar. Geldik yirmi üçüncü sıraya. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi sağ kesimi ilerleyeceğiz. Önce alttan battım, kestim ve ilmek artırdım. Yanına iki tane ters örüp desenimize bakıyoruz. bir, iki düz ördüm. Kalan ikisini de alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Yine iki ters, alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına ilmek artırdım. iki ters. Desenimize geldik. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir ilmek artırdım ve bir tane düz örüp yine ara terslerimizi, ara örneklerimizi örüp örneğin yirmi üçüncü sırasını bitiriyoruz. Tersini gördüğüm gibi çalıştıktan sonra ön yüze yirmi beşinci sıraya geldik. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmek örüyoruz. Önce ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Bu bir sağ bir sol şeklinde örneğimiz, ara desenimiz ilerliyor. İki tersimi ördüm. Bir düz örüp kalan ikisini de alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Ara desene geldim. Yine iki ters ilmek artırıp yön çeviriyoruz iki ilmeğimizin. Birlikte kestim ve iki ters. Bu sırada desenimde toplam beş tane düz ilmeğim oldu. Bakın üç, dört ve beş. İlmek artırdım, bir düz ördüm. Tekrar ara ters ilmeklerimizle çalışıp bakın bu şekilde örneğimizi tamamlıyoruz. Yine geldik örneğimizin ön yüzüne, yirmi yedinci sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra iki tersim var ve bu sırada sağ kesimle ilerleyeceğim. Zaten bakın gözüküyor ajuru ilmekleri. Alttan batıp ikisini birlikte kesip arkasına ilmek artırıyorum. Yine iki tersten sonra desenimde bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bunların ikisini birlikte alıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Yine iki ters, iki ilmeği birlikte alıp sağ tarafa doğru kestim. İlmek artırdım. iki ters ve örneğimize geldiğimizde toplam altı tane düz ilmek örüyoruz. altı düzden sonra ilmek arttırdım ve bir tane düz ördüm. Sonrasında yine ara tersimizi çalışıp Örneğimin yirmi yedinci, daha doğrusu ön yüzdeki son sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Zaten toplam yirmi sekiz sıradan oluşuyor. Burası da yirmi sekizinci ve son sıramız. İlmekleri gördüğümüz gibi çalıştıktan sonra şöyle örneğimizin bitmiş haline bakıyoruz. Zaten fark ediyorsunuz. Bir tane ilmekle başladık. Bakın burada bir tane ilmeğimiz var. Bu bir ilmeğin yanına tekrar ilmek artırarak burayı açacağız. Burada da saydığınızda sekiz tane ilmeğiniz olması gerekiyor. Yine birinci sıradaki gibi kese kese burayı azaltacağız. Ve ortaya böyle güzel bir model çıkıyor. Bunu özellikle etol şallarda çok beğeniyorum. Gerçekten inanılmaz zarif duruyor. Ee, bu modeli etol şallarda özellikle kids mohairle örüldüğünde çok güzel bir düşüş oluyor, yumuşaklığı oluyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde çok yaygın bir, yani çok bilinen bir angora türü değil ama, e, satış yapan firmalar var. Ben de çok seviyorum o ipleri. Özellikle onlarla çalışabilirsiniz. Yine aynı şekilde çeyizlik yeleklerde ve mevsimlik koton ürünlerle bluzlarda de uygulayabilirsiniz. Bir yere çok yakışan, gerçekten çok basit duran bir, basit olan bir model. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız diyorum. Tersini göstermedik çünkü tersi zaten görüldüğü gibi çalışıldığı için şurada sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.